Kanalımızdan herkese merhaba. Şimdi bakın, daha önceden bu kontrol kartımızın sensörle aç kapı özelliği de olan bir modelimiz vardı. Şimdi de uzaktan kumandayla çalışan özelliği mevcut. Şimdi uzaktan kumanda özelliğini tanıtacağım. Öncelikle uzaktan kumandaları da sınır yok. İstediğimiz kadar hafızasını tanıtabiliriz ve her kumandaya birbirinden farklı özellik ekleyebiliriz. Nasıl mı? Hemen bakalım. Öncelikle hafızasında eğer ki varsa herhangi bir kumandanın bilgisi 8 defa buradaki düğmeye basarak hafızayı siliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bakın buradaki ışık yan sön yapıyor. Sönene kadar bekleyelim. Şu anda hafızasında kumanda varsa artık tamamen silindi gitti. Diyelim ki ben bu kumandaya bir özellik tanımlayacağım. Bunda 3 adet özellik var. Tek tek göstererek size göstereyim. Bir defa basarsam birinci özelliği tanımlamış olurum. Bakın bir defa bastım çektim. LED sürekli yanık kaldı. Şu anda kumandaya basılı tutuyorum ve algılamayı yaptı. Bakın bastığım zaman çalışıyor, çektiğim zaman duruyor. Bastığım zaman diğeri çalışıyor, çektiğim zaman duruyor. Şu anda bas çek modunu aktif ettik bu kontrol kartımızın 1 numaralı modunda. Şimdi her kumandaya istersek aynı modları tanımlayabiliriz ya da her kumandaya farklı farklı modlar da tanımlayabiliriz. Şimdi 2 numaralı özelliğine geçelim. 1, 2. 2 defa bastım. Şimdi bakın yanıyor sürekli. Basılı tuttum. Kumandayı hafızasına aldı. Şu anda bakın nasıl çalışıyor. Bastığım zaman yanıyor. Tekrar bastığım zaman yanıyor. Tekrar üzerine basarsam söner. Yani yak söndür, yak söndür moduyla çalışmakta şu anda. Bu da güzel bir özellik. Şimdi farklı bir özelliğe daha bakalım. Bu kumandayı da yaptık. Bakın diğer kumandaya basıyorum. Şu anda hafızasında yok. A, B, C, D. Şimdi 3 defa basacağım. 3 numaralı özelliği hafızasına tanımlayacak. 1, 2, 3. 3 defa bastım şu anda. Herhangi bir düğmesine bastım. Bakın bunda ise iki tane arasında geçiş yapar. Diğer üçüncü buton ile söndürür. Örnek veriyorum. D ile yaktım. B ile söndürdüm. C ile yaktım. Yine B ile söndürdüm. Yani ortak söndürme noktası B. Ya da sürekli C ve D arasında geçiş sağlayabiliyorum. Bakın bu kumandalardan ben 4 tane satın aldım. 4 tane farklı model. Siz farklı farklı modellerden de satın alabilirsiniz 433 MHz olarak. Şimdi bir de ben size ne dedim? Aynı özelliği farklı kumandaya da tanımlayabiliriz. Mesela basılı tuttuğum zaman yansın, çekince sönsün özelliğini ya da fark etmez 2 numarayı tanımlayıp 2 numarada ne vardı? 2 numarada basınca yansın, tekrar basınca sönsün. Bakın şu an tanımlamasını yaptım. Bastım yandı, tekrar bastım söndü. Bastım yandı, tekrar bastım söndü. Bir de bizim bu kumandamız da vardı. Bakın aynı özellik.
Şu anda 4 tane kumanda buna tanımlamış oldum. Bakın bu farklı bir özellikle çalışıyor. Bu tamamen farklı. Basılı tuttuğu zaman çalışıyor, çektiği zaman duruyor. Aynı şekilde basılı tuttuğu zaman çalışıyor, çektiği zaman duruyor. Dediğim gibi istediğiniz kadar buna kumanda ekleyebilirsiniz. Ve her kumandayı birbirinden farklı ya da bütün kumandaları birbirine dahil olarak ekleyebilirsiniz. Şimdi kontrol kartımızın da üzerinde iki tane buton ekleyebiliyorsunuz. Bakın bastım yandı, tekrar bastım söndü. Bu şekilde de kullanabilirsiniz isterseniz. Kontrol kartımızdaki röleler fazlasıyla güçlü. 30 amperi çok rahat bir şekilde kaldırabilmekte. 12 volt ile çalışmakta. İsterseniz bize bilgi verirseniz 24 volt olarak da çalışır. Bu ürünü satın almak için aşağıda açıklamalarda bulunan iletişim adreslerinden bizimle iletişime geçebilir ya da iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımızda buna benzer ürünlerin takibinden haberdar olmak için abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri de açarsanız anında videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.